Arkadaşlar selam. Caddebostan Beltur'dayım. Ee, bir servise götürmüştüm motoru. Ondan sonra buraya uğradım. Buradan da nasip olursa eve doğru gideceğim. Ee, şu anda elli iki dakika gösteriyor. Ben Dudullu tarafında oturuyorum. Motorla muhtemelen yirmi beş dakika falan sürer diye tahmin ediyorum en fazla. Ee, tabii trafikte bu çok fazla kabiliyet olmuyor ama bir deneyelim bakalım kaç dakikaya gideceğiz. Sağ salim gideriz inşallah. Motoru artık Enduro Pro modunda kullanıyorum. Hmm, bu gaz tepkisi biraz daha. Hmm, gidon amortisörü varmış bunun aşağıda. Onu da gördüm. Biliyordum da nerede olduğunu bilmiyordum. Benim kapalı bir yerde mi ama görünüyor buradan. Evet. Buradan nereden gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Bakalım. Ya şuradan çıkalım. Yüksek ihtimalle şu aradan karşıya geçirip tekrar karşıya geçeceğiz diye tahmin ediyorum. Abi hiç bakmadan çıkıyorsun ha vallahi. Zamanla manevra kabiliyetim daha çok artıyor çünkü denge, dengesini çözüyorum. Yani biraz şey düşük süratlerde tabii zor oluyor ama biraz böyle ortalama on kilometre hızla bile pamuk gibi hareket ettirebiliyorsun onu. Şöyle sağa sola bisiklet gibi gidiyor. E, buradan bir yerden verir diye düşündüm ama vermedim ya. Aradan yukarı doğru. Allah Allah. Heh. kırk yedi dakikaya düştü. Saat kaç şu anda? beşi kırk beş geçiyor. altıya çeyrek var. on üç kilometre yol aslında ya. Yani motorla da sürsün yirmi dakika tahminimce. Bakalım, bu aynı zamanda bir test videosu olsun. Arabayla gitsem eminim ki şu kırk beş dakika daha da çok artıyor. Çünkü şeyde otobanda falan trafik oluyor bir anda. Bu dakikalar gittikçe artıyor. Motorda emniyet şeridinden kapattığımız için o trafik bize yansımıyor. Lan sen ne tatlı bir şeysin. <laughs> Minnacık köpek. Evet, şuradan sağdan dönelim. Bugün hava e, gerçekten bu saat olmasına rağmen çok soğuk. Yani yedi sekiz derece. Üstümü tabii ki de çok kalın giyindim üşümeyeyim diye. Ama hakikaten de kar havası var yani resmen. Kar topluyor. Birkaç gün ka- sonra kar yağarsa hiç binemeyiz. O yüzden ben de motoru servise götürmüştüm. Böyle bir tur atayım da döneyim diye düşündüm. Zaten evden saat dört buçukta falan çıktım. Aynen öyle. Çok da fazla olmadı yani. Çıkalı bir saat falan olmuş. Evet. Böyle giderse yarım saat anca gideriz herhalde. Motor geçecek bile yer yok ki İstanbul trafiğinde. Gerçekten de bu vakitlerde böyle sanki kullanmayı çok iyi bilmeyen insanlar var gibi hissediyorum. Evet, buradan sola döneceğiz. Tek şeritli yol. Burayı beklemeye kalkarsak yüksek ihtimalle akşam olur. Polislerin en sevdiğim yanı da şöyle çakar açıyor abi. Tat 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 yapıyor, her yerden geçiyor mis gibi. Tabii biz vatandaş olduğumuz için kimseyi rahatsız etmeye hakkımız yok. Hadi ya. Allah kırmızı yandı. Kaçacak yer bulamadım. Buraya kaçtım. Şu, şu önlerine doğru gidelim.
Vallahi Allah'a emanet dönüyor, hiç bakmıyor. Biz de biraz önde durduk gerçi. Kim kime niye korna çalıyor arkadaş? Böyle yolda sollama da yapılmıyor. Sen oradan gittiysen ben de gider miyim? Gidemem herhalde. Vay arkadaş. Bu adamın parmaklarından bir tanesini şey koparmıştı galiba. Makine koparmıştı. Allah Allah. Nasıl yapmışlar bunu? Reklamlarda tüm parmakları var görünüyor. Hadi lan. Lan müziğin son sesini açmış bu. Şeyi nasıl duysun ki? Ama normalde girmezdim ama. Bu seferlik girelim bakalım. Ya biz senin gibi her yere giremiyoruz. Bak kapı açtı bir anda. Şöyle kaçalım hemen.
Evet, buradan dönersek gerisinin yolu daha da açıktır diye düşünüyorum. Buralar en azından biraz daha geniş. Woo! Anlaya anlaya gidiyoruz. <laughs> Sevdim ben bu modu. Yani ben yirmi dakika gibi düşündüm ama malum trafik hiç yirmi dakikada gidecekmişiz gibi göstermiyor. Baksana arkadaş. Yani bu hadi kurye motoru benden bir iki dakika daha önde gitsin. Hadi beş dakika önde gitsin. Yok yani. Hanıma da altıda geleceğim demiştim. Saat altı oldu, ben hala buradayım. Neyse. İnanılmaz egzoz kokuyor ya. Arkadaş şu emisyon aslında sürekli ölçülebilen bir şey olması lazım. Yani trafik polislerinde bir emisyon cihazı olması lazım. İki senede bir adamın ne bileyim ya, bu adamın arabasında yazılım vardır, bir şey vardır. İğrenç kokuyor. Zaten çoğu kişi enjektör ayarlarını yaptırmıyor. AdBlue'yu iptal ettiriyor, bir şey yapıyor. Leş gibi kokuyor egzozlar. Çoğu eski nesil arabada zaten AdBlue da yok. Doğaya zarar komple.
Buradan soldan kaçalım. Şurada otobana çıkacağız artık. Bundan sonrasının çoğu otoban. Oradan bir gideriz diye tahmin ediyorum. Bakalım. Bunlar bu tarafı çok sıkıştırmışlar. Eyvallah. Yani sağa geçsek nasıl yürürüz? Yürüyebilir miyiz? Eyvallah. Evet. Tut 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 tut. Şu aradan da girdik mi yolumuz açılıyor yavaş yavaş. Ben bunu buradan her ihtimale karşı modunu rahat değil de şey, heh, dynamic yapayım. Arkadaşım. Evet, burada trafik aniden durabilir. Şuraya dörtlü yapalım. Yavaş gelsinler. Şuradan emniyete atmamız lazım kendimizi. Çok pardon arkadaşlar. Şöyle aynadan da göreyim. Tamam. Aa, boşa geçti. Güzel. Sevdim ben bu quick shifter işini.
Buradan biz soldan döneceğiz. Bak. Oğlum sağa niye giriyorsun? Kendi yolundan gitsene. Buralarda emniyet şeridine girmek isteyen çok uyanık arkadaş oluyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Ee, aslında bunun sis lambalarına çakar yaptırmayı düşünüyorum böyle çat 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 görsünler diye. Çat. Normalde var ya, egzoz olsa şunda pat diye patlatır quick shifter'ı. Evet. Buradan beş dakikaya falan evde olurum Allah'ın izniyle. Çünkü az ileride sapak var. Oradan Dudullu sapağına döndüm mü zaten beş yüz altı yüz metre ileride benim evim var. Arkadaşım sen niye habire emniyet şeridinden gidiyorsun ya? Oha. Bir sola geçelim. Bu iki patlatalım. Buradan gelelim. Şu aradan girdik mi? Evet. Bir dakika. Tamam.
Hadi arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Rabbim tekerinize taş değdirmesin. Allah'a emanet olun. Bu virajı da tamamlayalım. Sonra tuşumuza basalım. Evet. Hadi Allah'a emanet. Tuşu bulabilirsem basacağım. Evet, bastım. Basamamışım. Ay. Hala basamadım.